Bazı isimlerin tereddüt ettiğini, bazı isimlerin 15 Temmuz'da ne olacağı belli olmadığı için e, kimin kazanacağı diyelim ki belli olmadığı için çok kafalarını çıkartmadıkları söylendi. Ama bazı isimler de açık açık 15 Temmuz gecesinden itibaren, akşamından itibaren e, bir takım medya kuruluşlarını arayarak, televizyonlara bağlanarak darbeye karşı tutum sergilediler. Ve ilginçtir, darbeye karşı tutum sergileyenlerin önemli bir kısmı şu anda AKP içerisinde önemli yerlerde durmuyorlar. Hatta bazıları tasfiye oldu. Bir tanesi en çarpıcılarından birisi AK Parti'nin o tarihteki İstanbul İl Başkanı Selim Temurci. Ee, İstanbul'daki organizasyonları, darbe karşıtı organizasyonlarda birinci derecede de sorumluluk alan birisi, çok sayıda kanala bağlanan ve insanları sokağa çağıran birisi, bir süre sonra ayrıldı Davutoğlu'yla beraber hareket ediyor. Şimdi gelecek partisinin önde gelen isimlerinden birisi ve daha geçen gün kendisi hakkında pelikan pelikan grubu ya da neyse pelikan yapılanması hakkında söyledikleri nedeniyle polise ifade verdi. Dolayısıyla 15 Temmuz bir anlamda milat, bir anlamda birçok şeyin kıstası oldu. Ama Erdoğan ve Adalet ve Kalkınma Partisi işlerine geldiği zaman ya da gelmediği zaman bunları uygulama ihtiyacı hissetmediler. Burada tamamen bir samimiyetsizlik söz konusu. FETÖ suçlamasının gerektiği zaman, kendi ihtiyaçları olduğu zaman kullanma yoluna gittiler.